Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'da uzaylı istilasını inceleyeceğiz. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar Los Santos'u tam bir kıyamet sonrası senaryo olan post apokaliptik bir temaya bürünmüş durumda ve şu an şehirde arkadaşlar toplam on iki tane U F O bulunuyor. Daha önce hatırlarsanız U F O ile alakalı bir video çekmiştim ve normalde arkadaşlar her gün sadece bir tane U F O görebilmekteyken bugün şu an şehirde toplam on iki tane U F O görmekteyiz. Bu etkinlik oyuna geçici bir şekilde eklendi arkadaşlar ve muhtemelen bu videoyu yayınladığım tarih itibariyle de oyundan kalkmış olacaktır. Şöyle ki Cadılar Bayramı dolayısıyla eklenen bir etkinlikti bu ve dediğim gibi sadece bir gün boyunca oyunda gözüken bir etkinlikti. Dolayısıyla artık oyunda bulunmuyor. Muhtemelen bu etkinliği her sene boyunca Cadılar Bayramı döneminde oyuna ekleyeceklerdir. İşte ben de bu etkinlik dönemi boyunca oyuna giremeyen arkadaşlar varsa onlar için bu videoyu çekmek istedim arkadaşlar. Böylelikle bu etkinliğin nasıl bir şey olduğunu görebilirler. Gelelim etkinliğimize arkadaşlar. Bu etkinlikte dediğim gibi gördüğünüz üzere şehir tamamen kasvetli bir havaya bürünmüş oluyor ve normalde her gün bir tane gördüğümüz U F O'lardan bir günde toplam on iki tane görebilmemiz mümkün oluyor. Peki bu U F O'lar arkadaşlar nedir? Etkileşime geçebiliyor muyuz? Patlatabiliyor muyuz? Bunu zaten daha önceki videoda denemiştik arkadaşlar. Ancak bu videoda da ben yine deniyorum. Yine onu da şu an ekranda görebilirsiniz. Ne yazık ki patlamıyor arkadaşlar U F O'lar. Öyle bir seçenek bulunmuyor. Yani onları sadece görsel bir obje olarak oraya koymuşlar arkadaşlar. Herhangi bir şekilde üstüne de çıkamıyoruz zaten. Dediğim gibi sadece oraya görsel bir obje olarak ekledikleri için herhangi bir etkileşimde bulunmamıza izin vermiyorlar. Bunun haricinde daha önceki videoda belirttiğim üzere arkadaşlar normalde bu U F O'lara yaklaştığımızda bu U F O'lar kayboluyordu. Ancak bu videodaki günkü etkinlikte arkadaşlar kaybolmuyorlar. Yanına istediğiniz kadar yaklaşın, kaybolmuyorlar. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Eğer siz bu U F O'lara uçan bir araçla yaklaşırsanız, yani bu opresör olabilir, helikopter olabilir, hiç fark etmez. Bu tarz uçan bir araçla da yaklaşmaya çalışırsanız aracınızın motoru duruyor arkadaşlar havadayken. Zaten şu an ekranda da görebiliyorsunuz bunu arkadaşlar. Gitgide yaklaştıkça bu U F O'ya radyonuzun frekansında cızırtılar belli oluyor ve dediğim gibi daha sonrasında da motorunuz duruyor. Yani kısacası bunun etrafına yaklaşamıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir durumda mevcut. Ben bir noktadan sonra helikopterle bu U F O'ların yakınına inmeye çalıştım arkadaşlar. Ancak dediğim gibi çok yakından yaklaşırsanız aracınızın motoru duruyor arkadaşlar. Zaten şu an ekrana yansıyan görüntülerde de bunu net bir şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Bu noktadan sonra ben daha yakından görebilmek adına helikopterden atlayış yaptım arkadaşlar ve bu şekilde süzülerek daha yakından inmeye çalıştım. Bu şekilde arkadaşlar dediğim gibi denedim ancak dediğim gibi üzerine binilmiyor bu. U F O'ların içinden geçiyorsunuz. Daha önce de dediğim gibi Görsel bir obje olarak bunları yerleştirmişler. Ancak bir süre etrafında bu şekilde döndüm arkadaşlar. Daha yakından inceleyebilmek adına detaylı yapmışlar gerçekten, ışıklandırmaları olsun, kenardaki kırmızı ışıklar olsun vesaire hepsini güzel tasarlamışlar. Ancak keşke birazcık daha etkileşim olmasını umardım arkadaşlar. Yani etkileşimden kasıt örneğin içinden uzaylılar çıkabilirdi. Bir nevi dünya savaşı olabilirdi arkadaşlar. Bir gün boyunca olsa da böyle bir etkinlik gerçekten çok hoş olabilirdi. Ancak ne yazık ki tabii bu tarz şeyler yok. Bu tamamen bizim hayal gücümüze bağlı bir şey. Her neyse arkadaşlar, etkinliğimiz bu şekildeydi aşağı yukarı. Dediğim gibi oyuna bu süre zarfında giremeyen arkadaşlar için bu etkinliği de video çekerek göstermek istedim arkadaşlar. Videomuz da burada bitiyor. Umarım bu video işinize yaramıştır arkadaşlar. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız videoya like atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.